yirmi beş Şubat bin dokuz yüz yedide Bulgaristan'ın Gümülcine sancağına bağlı Eğridere'de bir subay olan babam Ali Selahattin Bey ile annem Hüsniye Hanım'ın ilk çocuğu olarak dünyaya geldim. Çocukluk yıllarım Birinci Dünya Savaşı'nın çetin koşulları altında geçti. Babamın görevi nedeniyle Çanakkale'ye taşındık ve ilk öğrenimim savaş yüzünden kesintiye uğradı. Ailemin maddi sıkıntıları ve annemin ruhsal sorunları beni erken yaşta hayat mücadelesinin içine itti. Babam hayatımın direğiydi ve onun için Babam İçin adlı şiirimi yazdım. Edremit İptidai Mektebi'ni bitirdikten sonra bin dokuz yüz yirmi ikide Balıkesir Muallim Mektebi'ne kaydoldum. Edebiyata olan ilgim burada gelişti. Okul gazetesinde ilk şiir ve öykü denemelerimi yayımladım. Ancak okulun disiplinli ortamına uyum sağlamakta zorlandım, tiyatroya gizlice gitmem yüzünden okuldan atılma tehlikesi yaşadığımda intihara bile kalkıştım. Bu olayın ardından İstanbul Muallim Mektebi'ne geçtim ve edebiyat öğretmenim Ali Canip Yöntem'in desteğiyle yazmaya devam ettim. bin dokuz yüz yirmi yedide öğretmenlik diplomasını aldıktan sonra Yozgat Merkez Cumhuriyet İlkokulu'na atandım. Yozgat'ın küçük bir yer olması beni zamanla içime ve yazılarıma kapanmaya itti. İstanbul'da staj yaparken tanıdığım Nahit Hanım'a duyduğum aşk bu yalnızlık hissini daha da artırdı. Bu yüzden bin dokuz yüz yirmi sekizde yabancı dil eğitimi için devlet bursuyla Almanya'ya gittim. Almanya'da geçirdiğim iki yıl fikir dünyamda büyük değişikliklere yol açtı ve sosyalist düşünceleri benimsemeye başladım. Faşizmin yükselişine tanıklık ettim. bin dokuz yüz otuzda Türkiye'ye döndüğümde Aydın Ortaokulu'nda Almanca öğretmenliğine atandım. Ancak komünizm propagandası yaptığı iddiasıyla soruşturma geçirdim ve üç ay Aydın hapishanesinde tutuklu kaldım. Burada tanıştığım Yusuf ve Halil Efe gibi karakterler Kuyucaklı Yusuf romanıma ve Jandarma Bekir öyküme ilham verdi. Beraat ettikten sonra Konya Ortaokulu'na atandım. Zorlu süreçler peşimi bırakmadı. bin dokuz yüz otuz ikide bir toplantıda okuduğum Memleketten Haber adlı şiirim yüzünden Mustafa Kemal Atatürk ve İsmet İnönü gibi devlet büyüklerine hakaret ettiğim iddiasıyla tekrar tutuklandım. on dört ay hapse mahkum edildim ve Sinop hapishanesine sürüldüm. Burayı gurbet hapishanesi olarak adlandırdım. Bu dönemde hapishaneyi bir gözlem laboratuvarı olarak kullanarak hapishane şarkılarımı yazdım. Aralarında Aldırma Gönül ve Göklerde Kartal Gibiydim gibi bugün bile bilinen eserler de vardı. bin dokuz yüz otuz üçte Cumhuriyet'in onuncu yıl dönümü affından yararlanarak serbest kaldım. Memurluğa geri dönmek için uğraşırken benden Atatürk'e övgü içeren bir şiir yazmam istendi. Bunun üzerine Benim Aşkım adlı şiirimi yazdım ve Varlık dergisinde yayımlanmasıyla bin dokuz yüz otuz dörtte Milli Talim ve Terbiye'de ikinci sınıf mümeyyiz olarak göreve döndüm. bin dokuz yüz otuz beşte Aliye Hanım ile evlendim ve bin dokuz yüz otuz yedide kızım Filiz dünyaya geldi.
Askerlik görevimi tamamladıktan sonra Ankara Musiki Muallim Mektebi'nde Türkçe öğretmeni olarak atandım. Bu dönemde İçimizdeki Şeytan romanımı yazdım. İkinci Dünya Savaşı nedeniyle iki kez daha askere alındım. Kürk Mantolu Madonna romanımı da ikinci askerliğim sırasında İstanbul'da bir asker çadırında kaleme almaya başladım. Edebi eserlerimde toplumsal gerçekleri, ezen-ezilen ilişkilerini, köy sorunlarını ve kadınların yaşadığı zorlukları ele aldım. Aşk, hayatımın ve eserlerimin merkezi bir temasıydı. Öykülerimde aşkı saf ve karşılık beklemeden yansıttım. Kadın kahramanlarım genellikle güçlü ve iradeli olsalar da ataerkil toplumun baskısı altında çaresizlik yaşayan, şiddete ve tacize uğrayan kadınları da anlattım. Memur ve aydın kesimdeki yozlaşmayı eleştirmekten çekinmedim. Yalın, sade ve anlaşılır bir dil kullanmaya özen gösterdim, halkın konuştuğu dili benimsedim. bin dokuz yüz kırk altıda Aziz Nesin ile birlikte Marko Paşa adlı mizah gazetesini çıkardım. Bu gazete büyük ilgi gördü. Ancak yazılarımız hükümeti ve siyasileri hedef aldığı için sayısız davayla karşılaştım. Bazılarını başkaları yazmış olsa da gazetenin sorumlu yazı işleri müdürü olarak ben cezaları çektim. Cemil Sait Barlas ve Falih Rıfkı Atay'a hakaretten hapis yattım. Sırça Köşk adlı öykü kitabım da Bakanlar Kurulu kararıyla toplatıldı. Bu davalar ve sürekli hapishane tehditleri beni fazlasıyla bezdirmişti. Türkiye'den kaçmaya karar verdim. Ancak pasaport başvurularım reddedildi. Son çare olarak nakliyecilik işine girdim ve yurt dışına kaçmayı planladım. Cezaevinden tanıdığım Berber Hasan'ın aracılığıyla Ali Ertekin ile tanıştım. otuz bir Mart bin dokuz yüz kırk sekizde Ali Ertekin ile Bulgaristan sınırına doğru yola çıktık. Ancak bir Nisan bin dokuz yüz kırk sekizde Kırklareli yakınlarında Ali Ertekin tarafından sopayla başıma vurularak öldürüldüm. Ali Ertekin, Türkiye'de komünist bir ihtilal çıkarma niyetini dile getirdiğim için milli hislerinin tahrik olduğunu ve bu yüzden cinayeti işlediğini itiraf etti. Cesedim iki ay sonra bir çoban tarafından bulundu. Ölümümle ilgili spekülasyonlar ve sır perdesi aradan geçen yıllara rağmen hala tam olarak aydınlanamadı. Kısa ama çalkantılı yaşamama rağmen geride Kuyucaklı Yusuf, İçimizdeki Şeytan, Kürk Mantolu Madonna gibi romanlar ve Değirmen, Sırça Köşk, Yeni Dünya gibi öykü kitapları bıraktım. Şiirlerimden bazıları da bestelenerek geniş kitlelere ulaştı. Sanatımın amacı, insanın iç dünyasına inmek ve toplumun gerçeklerini ezilenlerin sesi olarak anlatmaktı. Belki de bu yüzden eserlerim bugün bile okuyucuların yüreklerine dokunmaya devam ediyor.